Merhaba. Ya şimdi ben kitabı daha önce okuduğum bir kitaptı ama tabii aradan çok yıllar geçince bir sürü şey unutuluyor. Tekrardan sindire sindire ikinci kitabını okumuş oldum. Şimdi oradaki işte bir kasaba öğretmeni, muhtemelen Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinden. Çok hevesli, evet bütün arkadaşlarım da dediği gibi Cumhuriyet hissi biraz yüzeyde kalmış.
Evet.
Öğretmende de öyle. Ama öğretmen çok fedakar, bütün çocuklarının bir şekilde işte yoksulunun, ailesinin istememesine rağmen işte Aysel'in okula gitmesini, işte Ali yoksul bir çocuk köyden geliyor, Ali'nin okula gitmesini bir şekilde çocuklarının işte Cumhuriyet kuşaklarının yetiştirilmesi anlamında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama öğretmenin bir beklentisi var. Kendi de takdir görse iyi olur. Şimdi buradan itibaren romandaki karakterler işte bir bakıyoruz birinin mektuplarıyla sürüyor. Teknik olarak farklı farklı girişimler var. Ama Aydın hatıra defterinden sürüyor, anı defterinden sürüyor. Aysel'in anlatılarından sürüyor. Aysel'in zaman zaman ikinci ağzından, zaman zaman kendi ağzından olaylar sürüyor. Sanki hani böyle okurken önceleri sanki çok dağınıkmış gibi, farklı farklı yerlerde geçen olaylar, farklı farklı kişilerin üstünden geçen olaylar sanki çok dağınıkmış gibi geliyor ve insanı şaşırtacakmış gibi geliyor. Ama zamanla işte bir süre okumaya devam ettikten sonra sonradan olaylar birbiriyle bir şekilde bağlantılı. Aslında bir tarihi dönem anlatılıyor. Daha en fazlaca da İkinci Dünya Savaşı yıllarını görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı yıllarının Anadolu'da yaşattığı büyük yoksulluk. Hatta bu yoksulluk şeydir böyle, ben köy kökenli bir insanım. İşte kendi köyümden de biliyorum. Köy kökenli, büyük bir nüfus, köy nüfusu o yıllarda. Bu Cumhuriyet'in kendilerini, işte İsmet Paşa Cumhuriyet'in önemli bir adamı, işte Kurtuluş Savaşı'nın önemli bir bireyi, İsmet Paşa'nın kendilerini aç bıraktığını, yoksul bıraktığını ve o orada da böyle şeydir hani daha geri zaten Anadolu, Cumhuriyet'e karşı bir şeyi olmuştur, defansı olmuştur Anadolu insanının buradan itibaren. Hatta şimdi mesela şimdilerden bile işte İkinci Dünya Savaşı'ndan aç kalın o karne yıllarını, yoksulluk yıllarını şimdi bir gence sorsanız 10 sene önce içinde yaşadığım süreçte ne yapıldığını hatırlamaz. Ama işte İkinci Dünya Savaşı yıllarında işte İsmet İnönü'nün kendisini aç bıraktığını, Türkiye'yi aç bıraktığını herkes çok iyi hatırlar. Böyle bir şey var. Şeye bakıyoruz, ben yüzeysel bir şeycilik var. Mesela onu en fazla Aydın'da görüyorum. Aydın Aysel'e asılıyor ve sürekli Aysel'in defansına karşı Aysel kendiyle ilgilense batılı bir cumhuriyet kızı olacağını düşünüyor. Hani batılılık Biz böyle alıyoruz ya da medeniyeti böyle alıyoruz. Medeniyeti nerede bulalım? Böyle böyle. Hani işte Aydın daha sonra bir bürokrat çocuk. Ali yoksul bir çocuk. Aysel kendini yetiştiren bir aydın kadın. Ondan sonra İlhan, Aysel'in kardeşi işte o yıllarda Aksızların grubuna katılıyor falan. Oralarda işte Cumhuriyeti düşmanlığın işte babasının bir takım yolsuzluklarıyla ilgili mahkemeye çıkarılmasını falan hani orada şiddetle eleştiriyor. İşte bunlara şunu yapmayı, bunlara bunu yapmayı falan sistemi karşısına alıyor. Ya bugün içinde bulunduğumuz koşulların aslında o günlerde bir şeylerini görüyoruz, örneklerini görüyoruz. Hani Cumhuriyet bu oluşumları izleyememiş, tedbirlerini alamamış, Cumhuriyet kuşaklarını yetiştirememiş ve bugünlere gelmişiz diye insan o günleri okurken oralardan geçiyor. Bir şeyi İlhan'la mesela bugünkü yaşadığımız düzeni insanlar, aktörler arasında bağlantılar kurabiliyorum. Şey diyor mesela İlhan, kız kardeşi için okuyacak da ne olacak, görevi annelik. Bugün mesela biz siyasilerimizden bunu hala duyuyoruz. Görevi işte kadının en önemli görevi annelik.
Evet.
Yani bunu o günden bugüne böyle şey, ben şimdi kitabın işlemesini tamamlamadığım için kafamda kalan bir şey, işte Aysel'in ölmeye yatmasını ben bir türlü şey yapamadım. Hani sebebini kafamda netleştirip içselleştiremedim. Hani tamam çelişkileri var, yaşamla ilgili çelişkileri var. Kendi yaşadığı yol ilişkiyle veyahut da kendi işte yani her yerde bir çelişkisi var ama hani işte şimdi bir de yeni bir sistem var, Cumhuriyet. Cumhuriyet'in yetiştirdiği ilk aydın kuşaklar, Aysel'lerin kuşakları. Şimdi hani bunu burada ben Aysel'i haklı bulamadım. Yani işte hani Cumhuriyet yeni bir sistemin ilk aydın kuşağının hani bir takım çelişkileri ya da hadi olsun burada çok net değil anlayamıyoruz ama hani bir takım yenilgiler, bir takım mücadele problemleri falan bile olmuş olsa işte hani böyle bir şeyi ben yani Aysel'in çok anlayabilemedim.